Allah için şuradaki açgözlüğe bakar mısınız? Bir insan Allah'a karşı kulluğunu, merhametini, vicdanını kaybettiği zaman hayvanlaşır. Sadece midesini ve şehvetini düşünür. Başka bir şey düşünemez. Şu an Gazze'de bir soykırım var. Bir açlık var. İnsanlar kuru ekmeğe muhtaç ama maalesef Arap ülkelerinden ses çıkmıyor. 22 tane Arap ülkesi var. Kendi içlerinde bile birbirine hainler. Başındaki liderler hepsi Amerika'nın köpekliğinin uşaklığını yapıyor. Gazze ve Suriye'de 1-2 milyon insan hayatını kaybetti. Sesleri çıkmadı. Libya iki parçaya bölündü. Sesleri çıkmadı. Gazze'de binlerce masum 4-5 aydır hayatını kaybediyor. Sesleri çıkmıyor. Ya arkadaş, evet itiraf ediyorum, biz Türkiye olarak da kayda değer bir şey yapmadık. Ama sizin daha önde olmanız gerekmiyor mu? Gazze'deki Müslümanlarla ırkınız bir, lisanınız bir, aynı dine mensupsunuz. Neden sesiniz çıkmıyor? Ey Kral Selman, ey Arabistan, ey Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Bahreyn ve diğerleri. Sizin bu saltanatınız bir gün son bulacak. Böyle pilav, deve eti yemekle bu hayat devam etmeyecek. O masumların hesabı size sorulacak.